Uzmanlık alanları dedektiflik. Şimdi şahane bir firmaya konuk oluyoruz. H C B B firması.
Özel dedektiflik alanında araştırma, analiz, danışmanlık ve güvenlik hizmetleri sunan H C B B Dedektiflik firması güncel piyasaya konuk oldu. Kayıp araştırma, adres tespiti, delil toplama ve birçok dedektiflik faaliyetlerini yürüten firmanın çalışmalarını dinliyoruz.
Değerli izleyenler, H C B B Araştırma, Analiz ve Güvenlik Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Bey bizlerle birlikte. Şimdi aslında çok dikkat çeken bir alanda faaliyetleri var ama öncelikle bu faaliyetlere değinmeden önce Mehmet Bey'i daha yakından tanımak istiyoruz. Merhabalar.
Merhaba Zümrüt Hanım, nasılsınız?
Bizler çok iyiyiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sizlerle tanışmak mutluluk verici. Çok teşekkür ederim.
Bizim için de aynı şekilde. Şimdi Mehmet Bey, sizleri daha yakından tanımak istiyoruz. Öncelikle kendinizden bahseder misiniz?
Uzun yıllar e, kamu bürokrasisinde yöneticilik yaptıktan sonra bu sektöre adım attık e, arkadaşlarımla birlikte.
Hı hı.
E, H C B B Araştırma, Analiz ve Güvenlik Anonim Şirketi'ni kurduk. Çalışma faaliyetlerimiz içerisinde şirketin dedektif hizmetleri ana ögesini oluşturmaktadır. Şunu söyleyebilirim ki şirketi kurarken öncelikle tabii ki insan odaklı bir felsefeyi benimseyerek bu işe başladık. Sektör içerisinde tabii bu tür çalışmaları yapan birçok firma var.
Hı hı.
Ama biz işimizi gerçekten profesyonelce ve gizliliğe, hassasiyetle, ciddiyetle dikkat ederek çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Şimdi Mehmet Bey, aslında bu konuda detaylandırmamız gereken noktalar da var. Verdiğiniz hizmetleri önce genel bir dinleyelim sizden, sonra dedektiflik hizmetinden birazcık daha bahsedelim istiyorum. Nasıl bir algı var? Toplumda nasıl bir algı var ve siz bu algılarla neler yaparak baş ediyorsunuz? Siz algının aksine nasıl hizmet veriyorsunuz? Dinleyelim.
Tabii ki dedektiflik hizmetleri e, Türkiye'de aslında çok uzun bir geçmişe sahip değil. Yasal olarak da henüz dedektiflik kimliği yasalaşmış, faaliyet olarak belirli bir zemine oturmuş değil. Bununla ilgili tabii yasal süreç geçmişte e, yaklaşık e, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda başladı. Bununla ilgili meclise de sunuldu. Ama bir takım çekincelerden dolayı, çünkü siz çalışmalarınızın hassasiyeti gereği güvenlik bürokrasi içerisine takılabilirsiniz. Bununla ilgili görev yapan insanların, e, bu çalışmayı yürüten firmaların bu hassasiyete oldukça dikkat etmeleri ve bu iş yapan insanların da yetkin, bu konuda deneyimli olmaları gerekir.
Hı hı.
Ee, Avrupa'da da aynı sıkıntılar var. Ben geçtiğimiz dönemlerde Avrupa'da Dedektifler Federasyonu toplantısına katılmıştım. Benzeri sıkıntılar aslında orada da var.
Çok güzel.
Çünkü yapılan çalışmalar özel hayatın gizli, kişisel verilerin korunması yasasına da uygun olması gerekir.
Hı hı.
Dolayısıyla biz bu çalışmalarımızı bu konuda gerçekten hassasiyetle ve ciddiyetle gerçekleştiriyoruz. Bu çok önemli. Onun için E, bu çalışmaları yapan kişilerin çalışma faaliyetleri içerisinde bu hassasiyete özenle dikkat etmeleri gerekiyor.
Yani aslında şunu söyleyebiliriz ki çok ince işlenmesi gereken bir sektördesiniz. Her şeye ayrı ayrı dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi ben şunu merak ediyorum. Ben vatandaş olarak hangi durumlarda sizlerden bir hizmet talep edebiliyorum? Bunun bir belli gerekçeleri var mı? Ya da sizlerden kimler hizmet alıyor? Bu konudan da bahseder misiniz?
Tabii bizim şirketin e, çalışma alanı, çalışma yelpazesi oldukça geniş.
Hı hı.
İş adamlarından tutun, boşanma sürecine girmiş ailelere kadar bizim e, çalışma alanımız içerisinde teknolojik şirketler, güvenlikle ilgili konular. Dolayısıyla bununla ilgili çok geniş bir yelpaze. Her bir soruna baktığım zaman aslında hayatın doğal akışı içerisinde yaşanabilecek sorunlar. Bununla ilgili önce biz özellikle bir tane son dönemde yaşanan en çok başvurulardan bir tanesi boşanma süreçleriyle ilgili bize çok talep gelmekte. E, delil toplama, kanıt toplama ile ilgili bize çok başvurularda bulunmakta. Biz burada öncelikle şuna bakıyoruz. Gerçekten danışanın yasal süreci başlatmış mı?
Hı hı.
Bununla ilgili yasa, e, yasal bir e, çalışma başlatılmış mı? Biz buna bakıyoruz öncelikle. Ondan sonra gerekli çalışmaları yapıyoruz. Tabii ki çalışmanın içeriğine girmek mümkün değil. Dolayısıyla e, bu çalışmaların hassasiyetini bizim kendi uzman profesyonel kadrolarımız titizlikle yerine götürüyor. Sadece o kadarını söyleyebilirim size.
Şimdi mesleğinize dair detayları soramıyorum tabii ki işin incelikleri olduğu için ama şunu merak ediyorum. Eminim izleyenlerimizin aklında da tıpkı benim zihnimde canlandığı gibi canlanmıştır sizin bulduğunuz kanıtlar. Mahkemede kullanılabiliyor mu misal?
Avukatlar ve hukukçularla çalışıyoruz.
Güzel.
Çünkü bizim danışanlarımızın e, koordineli olarak e, birlikte geldikleri kişiler genellikle avukatlar ve e, hukuk büroları çalışanlar oluyor. Biz öncelikle şeye bakıyoruz. Yani niye gereksinim duyuyorlar? Yani kanıt olarak kullanabilecekler. Önce tabii hikaye çok önemli bizim için. Yoksa sadece bir işi gerçekleştirmeye bakmıyoruz. Burada bir mağduriyet var mı? Haklılık var mı bizim danışanımızın? Ve sadece bunun haklılığına ve doğruluğuna inandıktan sonra bir hukuki sürece de bakıyoruz. Gerçekten bu hukuki süreçte eş zamanlı olarak yürüyor mu? Sadece ihtiyaç duydukları kanıtlarla ilgili bir çalışma yapıyoruz. Bu tabii çalışma yaptığımız, elde ettiğimiz kanıtlar hukuki olarak kullanılabilecek kanıtlar olması gerekiyor. Bu hassasiyete dikkat ediyoruz. Bununla ilgili de biz zaten gerekli formata da sahibiz.
Araştırma hizmeti, dedektiflik hizmeti almak isteyenler eminim e, sosyal medyada ya da başka platformlarda hizmeti alabilecekleri kurumu seçerken tıpkı sizinle karşılaşabildikleri gibi başka firmalarla da karşılaşıyorlardır. Bu noktada ben tamamen onlar açısından, izleyicilerimiz açısından şunu sormak istiyorum. Ne tarz, hangi firmalarla, hangi kuralları uygulayan firmalarla çalışırlarsa fayda sağlayabilirler.
Burada tabii ki e, yani danışanlar seçim açısından tabii ki birazcık incelemeler, araştırmalara gerekiyor. Biz o konuda gerçekten şirketimizi yaptığı çalışmalardan Geri dönüşlere baktığım zaman iddialı olarak biz sektörün başında olduğumuzu söyleyebilirim.
Hı hı.
Çünkü danışanlarımız bizim şirketimize geldikten itibaren doğru yerde, doğru insanlarla olduklarından çok eminler. Bizim için en önemli şey birincisi güven. Bize güven duymaları gerekiyor ve bunu da zaten duyuyorlar. İkincisi gizlilik bizim için çok önemli. Disiplin çok önemli.
Çok teşekkür ederiz sohbetiniz için Mehmet Bey. Aslında şimdi sohbetimiz sizinle bitti ama şirketimize dair sohbetimiz devam edecek. Biz biraz daha işin kurumsal boyutunu konuştuk. Yine keyifli bir sohbet gerçekleştirdik de daha keyiflisi bence işin inceliklerinde, detaylarında Reyhan Hanım ve Erdem Bey şimdi sizlerle olacak. İşin ince yönlerini, ince noktalarını da Reyhan Hanım'dan dinleyeceğiz.
Mehmet Bey ve Zümrüt Hanım'a çok teşekkür ederiz. Şimdi ise yanımızda H C B B'den Reyhan Hanım var. Kendisiyle çok keyifli bir sohbetle biz gerçekleştireceğiz. Reyhan Hanım, öncelikle sizi bir tanıyalım.
Merhaba Erdem Bey.
Merhaba.
Ee, H C B B Araştırma Analiz ve Dedektiflik Şirketi'nde uzun yıllar güvenlik sektöründe çalıştıktan sonra özel sektörde e, genel koordinatör olarak iki yıldır görev yapıyorum.
Çok güzel.
Evet. <laughs>
Şimdi çok hassas bir konu aslında.
Evet.
H C B B Araştırma Merkezi. Ben biraz sürecin nasıl ilerlediğini merak ediyorum. Şimdi ben bir danışanım.
Evet.
Size ulaştım. Arıyorum herhalde telefonla ilk başta.
Hı hı. Hı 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 hı. Evet, aynen.
Dedim ki ben partnerimin beni aldattığından veya hani farklı bir şeylerinden şüphe ediyorum.
Evet.
Diyorum ve süreç nasıl ilerliyor?
Süreç, öncelikle biz de sizi tanımak istiyoruz. Sizin bize net gelmenizi istiyoruz öncelikle.
Hı hı.
Birkaç soru soruyoruz. Yani e, bir şey mi yakaladınız, bir şey mi gördünüz, neden şüpheleniyorsunuz, bir mesaj mı buldunuz, sadece kuşku mu?
Tam onu soracaktım. Genelde ne gibi şeylerden şüpheleniliyor peki?
Aa, genelde e, bir şeyler yakalanıyor ama karşı taraf her zaman işte e, sen şüpheleniyorsun, kafanda kuruyorsun, yok öyle bir şey gibi şeyler oluyor.
Kuruntu yapıyorsun.
Evet. Biz de e, öncelikle sizi tanımak istiyoruz. Ne amaçla öğrendiğinizi, kimi araştırdığınızı, kiminle ilgili bir çalışma yapmak istediğinizi öğrenmeye çalışıyoruz. Ve bu süreçte de e, kendimizi de tanıtıyoruz tabii ki. Ağırlıklı olarak şirketimize davet ediyoruz.
Değil mi? Yüz yüze daha sağlıklı.
Çünkü biz de sizi tanımak istiyoruz. Artı yüz yüze. E, bulunduğumuz sektör tamamen güvene ve insan ilişkilerine dayalı bir sektör. E, karşılıklı e, güven tesis etmemiz gerekiyor.
E, ve orada görüşmemizi yapıyoruz. İşlem vermeniz şart değil. Çayımızı kahvemizi içip bizleri de tanıyabilirsiniz.
Hı hı.
Bulunduğumuz sektör biraz belki karanlık bir sektör olarak görünüyor ama bizler aile gibi danışanlarımızı ağırlıyoruz.
Bir de bir takım karanlıkları çözmek için ufak karanlık da bir sektör olmak icap ediyor. <laughs> Yani ya yanlışım varsa düzeltin.
<laughs> Belki. Ee, ben evet, e, elimizden geldiği kadar tabii ki e, belki Mehmet Bey de açıklamıştır. E, dedektiflik e, yasaların el verdiği ölçülerde kurum veya kişiler adına e, bir takım çalışmalar, araştırma çalışmaları yapmak, e, bilgi ve belge temin etmektir dedektiflik.
Hı hı.
Dedektif de bu işi yapan kişidir. Hani farklı belki algılanıyor ama yasalar çerçevesinde kişisel hayatın gizliliğine önem vererek elimizden gelen bütün çalışmaları yapıyoruz.
Hı hı.
<laughs>
<laughs> Çok güzel. Peki danışanlarımız genelde kadın ağırlıklı mıdır, erkek ağırlıklı?
Valla orada şöyle bir şey var. Son zamanlarda artık mesela bu konuda aldatma, aldatılma konusunda derseniz artık yarışır duruma geldik diyebilirim yani.
Değil mi?
Evet, evet.
Ya sanki erkekler daha revaçta gibi ama kadınlar da daha saklama uzmanı gibi geliyor bana şahsi olarak.
Yani günümüzde artık kadınların iş hayatına girmesi, olayların farklılaşması, yani artık çok fazla fark yok ama tabii ki de öncelikle söyleyeyim, bizim tek işimiz aldatma, aldatılma değil. Yani bunun yanında kayıp kişilerin bulunması, ergenlik çağındaki çocuklarının bazen aileler işte zararlı bir takım alışkanlıklara vesaire yönelmemesi için önlem almak, bunun için bir takım araştırmalar yapmak isteyebiliyorlar. Şirketler sonra şirket ortaklıklarında karşı şirketi tanımak, şirket sahibini, ortağını ve şirketin yapısını tanımak isteyebiliyorlar doğal olarak.
Hmm.
Sigorta şirketleri kötüye kullanım olabiliyor, dolandırılma vesaire. Bu konularda bizden destek alabiliyorlar. Ayrıca şirketlerin personel alımlarında alacakları personelin araştırılması tabii önemli bir konu.
Hı hı.
Background'una bakmak istiyorlar. O anlamda yani gibi gibi insanların kafasında soru işareti yaratan, yani bazen hayatını çıkmaza sürükleyen, soru işareti olan her türlü olayın aydınlatılması konusunda danışanlarımızın her zaman yanında olmaya çalışıyoruz.
Çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Kendisine ayrıca tekrar teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız için.
H C B B Dedektiflik Firma Yetkilisi, özel çalışma gerektiren dedektiflik sektöründeki detayları güncel piyasa izleyicileriyle paylaşıyor.
Peki Sinem Hanım, e, ne kadardır işle meşgulsünüz? Yani ne kadardır P R müdürüsünüz şirketinizde?
Bir seneye yaklaşık bir senedir bu firmayla birlikte çalışıyorum. Aslında daha önce farklı bir sektörde yer almıştım.
Hı hı.
Reklam mezunuyum ama ona rağmen reklamcılıkla alakalı çok fazla bir işte çalıştığımı söyleyemem ama bu firmada bu fırsat bana sunuldu ve kendimi bu anlamda gösterebileceğim bir alan olduğu için burada yapıyorum şu an görevimi.
Hı hı. Çok güzel Reyhan Hanım. Şimdi Mehmet Bey ve Reyhan Hanım'la da konuştuğumuz üzere H C B B'yi diğer muadil firmalardan ayıran çok fazla unsur var gerçekten.
Hı hı.
Çok şahsına münhasır bir <laughs> araştırma firması.
Evet. Kesinlikle.
Siz bunu belirginleştirebildiğiniz şekilde reklam verebiliyor musunuz? Zor oluyor mu? Sonuçta farkınızı ortaya koymanız gerekiyor. Reklam bunun üzere olur.
Evet, yani şöyle aslında bizim için burada en önemli konulardan bir tanesi gerçekten karşılıklı olarak danışan ve bizim şirketimiz anlamında şeffaflık önemli.
Hı hı.
Bu anlamda bizim samimiyetimiz telefon görüşmelerinde gerekirse birkaç veya birden fazla görüşmelerde bunu hissedebiliyoruz ve duruma göre yetebiliyoruz. O yüzden bizim için insanlara yardımcı olmak ana hedefimiz aslında. Bizim internet sitemizden, Instagram üzerinden şirketimizin tanıtım videoları da izlenebilir. Bizim için gerçek yer, gerçek mekanda hizmet çok önemli. Danışanlarımızı mümkün olduğunca ofislerimize davet edip onlarla tanışmak istiyoruz. Onlar da gerçek kişilerden ve profesyonel bir ekipten hizmet alabileceklerini görsünler. Bizim için ana konu kesinlikle insanlara yardımcı olmak.
Hı hı.
Ana temel kuralımız bu yani.
Çok güzel Sinem Hanım. Ben bir de şunu merak ediyorum.
Hı hı.
Ee, en çok danışan hangi mecradan geliyor? Yani Google AdSense, e, Pixel üzerinden mi, Instagram üzerinden mi veya hani Facebook'ta reklam veriyorsanız o mecra üzerinden mi?
Evet, yani aslında bakarsanız biz birçok sosyal medyada varız.
Hı hı.
E, tabii ki Google üzerinden daha fazla dönüşler alabiliyoruz ama bunun yanı sıra bizim hizmet verdiğimiz ve gerçek anlamda hizmetimizden memnun kalan, bizim e, kurumumuzdan, bizim şirketimizden e, bir şekilde hizmet almış kişi veya kurumların referanslarıyla gelen kişiler bizim için çok önemli. E, bu anlamda e, daha fazla e, ilerleyebiliyoruz diyebilirim.
Hmm. O zaman asli danışan kitlesi refere üzere geliyor.
Yani çünkü evet, evet kesinlikle.
Anladım.
Hı hı.
Sinem Hanım teşekkür ederim. Ben yavaştan kapanışa geçeyim. Var mıdır eklemek istediğiniz son bir şey?
Peki, çok teşekkür ediyorum. Mutlaka e, ben de son olarak şunu söylemek istiyorum. E, danışanlarımız bizim için çok kıymetli ve gerçek anlamda hizmet almak istiyorlarsa kesinlikle kurumun web sitesi veya e, Instagram'ı üzerinden E, güncel bir siteleri var mı? Instagram'da e, ne durumdalar? Takipçileri, gönderileri, paylaşımları neye göre yapılıyor? Bunların çok iyi araştırılması lazım. Doğru bir hizmet almak istiyorlarsa e, bizim için birinci mağduriyeti yaşamış bir insanın iki ve üçüncü mağduriyetleri yaşamasını kesinlikle istemeyiz. O yüzden emin olma, e, olmadıkları yerlerden hizmet almamalarını tavsiye ederim.
Kesinlikle. Zaten araştırma üzere bir hizmet alacakken e, hizmet alınacak yeri araştırmamak da <laughs> ironik olsa gerek.
Evet, yani insanlar.
Teşekkürler.
Ben çok teşekkür ediyorum. Davet ettiğiniz için çok sağ olun.
H C B B'den Sinem Hanım bizlerleydi. Keyifli sohbetimizi sonlandırıyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere.